Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Solo Top'ta Rumble oynuyoruz. İlk on maçın ikinci bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Yusuf var. Ne haber Yusuf?
İyi kanka senden.
Bok gibi. Teşekkür ederim, iyi günler.
Hep aynı şey diyorsun ama.
Aynen. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. YouTube beni spamlıyor. Neyse. Hiç konuşmaya fazla gerek yok yani. Direkt oyuna geçelim. Modum yok zaten fazla.
Konuşmuyor. Sadece değişik sesler çıkarıyor.
<laughs> Replikleri güzelmiş beğendim.
Bir tur binmek ister misin? <laughs> Avcunu yalarsın. Kahramanlar ölmez. Efsane olarak yeniden doğar.
Janna Samira ile gitmiyor aslanım. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Yarı can yedi. <laughs> Oğlum çok bozuk. Ben Rumble'ı ilk kez oynuyorum bu arada. Ya da ikinci kez falandır.
O altın kırmızı oyna, dikkat et ha.
Biliyorum biliyorum, o kadar değil.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kalıcı mı kazanıyor bu armoru?
Kalıcı değil. O üstünde bak stack yanıyor şu an, görüyor musun? Red Buff'ın yanında.
Evet.
Hop hadi bay bay. Hiç zorlanmadık evet. Rumble güçlü çağırmış aga. Al free'lik kas.
Çar parlıyor lan.
Ee, orayı kestikten sonra bana gelebilirsin bu arada. Gaza gelecek bu şimdi.
Okey.
Flash'ı duruyor bu arada, atmadı.
Tamam. Bak.
Ne gerek vardı?
Korkmak mı? O da neymiş?
Değişik.
<laughs> Allah Allah. Neyse. Olur böyle şeyler. Sevdim ben bu adamı.
Bir tur daha deneyeyim ona. Flash yok zaten.
E'sine kafa atacağım o zaman. Ama ölümüne kaçıyor.
Kafa atsaydın ha. <laughs> Niye dojladın?
Kanka buraya doğru atarsa nasıl kafa atayım? Ben buradayım, adam buraya atıyor.
Yani dümdüz üstüne yürüdüm adam. Kendisi kör, bu benim suçum değil. Neyse. Biz hemen base'imize gidelim kardeş. Ama bir tur daha döveceğim bunu. Karşı jungle try. İyi gelse de çok bir şey yapamam.
Aşağıda şu an.
Lan ben niye minyon kesemiyorum? Ayda. Aga <laughs> minyon kesemiyorum, ne oluyor?
İlkenin günahı olmaz.
Ben minyonları temizleyip base atacaktım. Ha, Irelia'sın yenilmesini stack'te base stack ol, gel kafama vur hadi. Şuna vuralım, şuna da vuralım, şuna da vuralım. Q'yu açalım, bunu kovalayalım. Bir tane de kafasına E atamadık. Olsun. Ee, minyon kasamıyoruz. Olur böyle şeyler. Evet, onu da alamadık. Bunu da alamadık. Bunu da alamadık. Bunu aldık. Tamam. beş altı milyondan bir tanesini alıyoruz işte, yeterli ya. Bunu dive'lamam yok mu ya böyle bir dümdüz? Kardeşim ne yapıyorsun?
Geleyim ben de.
Aman Allah'ım. Sen, sen çok gaza gelmişsin aslanım. Kanka minyon alamıyorum. Minyonlarımı alma.
Vurmadı bu. Bir tane vurdum ben.
Aman tanrım, sen ne yapıyorsun adamım? Helal lan. Sen altı level mıymışsın? Vay aslanım benim.
Evet.
Jungle diff'i de koymuş.
Geleyim dive'layalım onu. Gerçi gerek kalmadı aynen.
Boş çar ya.
Vadi keseyim ben.
Bir plak daha alalım. <clears throat> Aç gözlülüğümüze devam. Evet, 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 evet. Bir tane daha alırsak çok tatlı olur bence. Aç gözlülüğe devam arkadaşlar. Aç gözlülükten kendinizi asla men etmeyin.
Dikkat dikkatli insanlar içindir.
Şöyle W şurayı da ittirelim, sonra gidelim. Bana gelirsen bunu bir tur keseriz.
Dive atalım, vadiyi çıkarayım.
Gel bir tur daha vurduralım bunu.
Ben gitmek istiyorum artık. Oo, menzili bayağı uzunmuş ha. Ben değmez diye düşünüyordum. Videoda Rumble deniyoruz. Güzel. Hem de dereceli maçta. Ben sevdim bu işi. Tamam ben çıkıyorum ya, yeter. Şimdi gelecek. Boş yere shutdown alacak biri. Aman Allah'ım. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Bu sabit bir yeri yakmıyor. Dönebiliyor. Bir daha da buraya gelmeyelim. Hadi eyvallah. Try gelmiş. Try altı level. Hiç uğraşmam kardeşim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Boyutlar arası ışınlanma hazır.
Try bana devam edeceksin yani, öyle mi kardeşim? Tamam. Topuk. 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 Bitti. Rush. Ee, çok gaza geldik. Çok gaza geldik. Tamam. Çıktık. W'ye de bas. Tamamdır. Güzel. Lulu'nun gelmesini beklemiyordum. Kulemi vermek istemiyorum. Burayı tutacağım. Dayılamazlar umarım. Güzel. Ben sevdim bu işi ya. Ee, bana yardım etmemesi dışında hiçbir sıkıntı görmüyorum.
Bana da yaptı aynısını.
Victor kardeşim. İzlemeye devam ki.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Şimdi orada beni izlediğin ve beni bıraktığın için tüm minyonlarını çalmaya çalışacağım. Ve başarıyorum da. Evet, mutluyum. Bunu da alalım. Eyvallah. Şimdi git orada sessizce ağla.
Gerçekliği büken dramatik giriş.
Al sana E. Al sana da E. Canımı çekti. Ah, bir tane daha E.
Yordle'ların gücünü göstereceğim.
Bunu sabaha kadar yapabilirim. Al sana da E. Selamlar. Yanmaya hazır olun. Ee, topuk, topuk, topuk. Hiç düşünmem bile. Anında satarım adamı. Kardeşim geldiyse onu satmam. Gerekirse ölürüm. Şaka yaptım, satarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Gel gel.
Nasıl bir fight dönüyor ya? Güzel. Ben gidiyorum. Soloya çıkabileceğim mi? Ölürsün ama ya. Yok, saldı gerçi.
Artı bir hata. Yarı can yedi. Lölü kendine iyi bak. Al sana da. Hop.
Ya ben buradayım.
O zaman giriyorum kardeşim. Benim E'ye ne oldu? Benim E'ye bir suç al. Jinx'e ne oldu? Ona da bir suç al. Kardeşim girebilirsin. Ark arkanı daima kollayacağım.
Oynarız oraya.
Irelia'nın ultisi yok bu arada. Selamlar arkadaşlar. Ee, misklik atıyorum. Ee, güzel, bizimkiler midi açtı. Açamamış. Hala açmıyorlar. Çünkü kill daha önemli. Evet, güzel. Flash yok onun. Attım ona.
Kesinlikle bütün vadileri oraya açtığım için değil.
Fark eder mi? Sen, aç sen açmasaydın da o koridor ittirirdik ya. Oyun bitiyormuş. Ben burada inhibitor almaya çalışıyorum. Evet. Şöyle bir ulti açalım. Şöyle şuna da girelim.
Bitirmeyin ben.
Evet, bitirelim bitirelim. Ee, yanmıyorlar. Çünkü kızdım. Burası fazla mı ısındı yoksa ben mi çok ateşliyim? Yuumi E ver kardeşim. Kardeşim bana E verir misin? Yuumi gitti ona E verdi. Yuumi trollüyorsun beni. Adamın canı full kardeşim. Yuumi lanet olsun, tamam mı? Evet, geri çıkıyoruz. Kardeşim dur. Elleme arkadaşımı. Adam ol. Hop. Hop. Yan lan. İt.
Beyz atmaya gerek yok.
Tek yedi adam. Adama bir suç alalım. <clears throat> Ben neden Zhonya bastım? E basacaktım en son. Kardeşim. E atabilir miyim bir tane sana? Kardeşim bir yaklaşır mısın? Bir şey konuşacağım. Teşekkürler. Neyse hadi bitirelim, yeter artık. Hayır, minyon blok yiyorum, lanet olsun. Öldüm. Neyse. Önemli değil. Kutuda kazanmışız. Gümüş üç aşaması. Terfi edildik. Güzel. Ben sevdim bu işi. Bu hesap zaten böyle bu şekilde takılır. yirmi dört K atmışız. Samira bizden çok vurmuş. Bu üzücü bir olay. Ama Samira on yedi kill var zaten. Farkı doğrudandır. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.